Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir e, self-date videosu yapacağız ve bunu sizle beraber yapacağım. Bu aşamada da öncelikle kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Arapça mütercim tercümanlık öğrencisiyim. Aynı zamanda da çağrı merkezinde yabancı dilde çağrılar alıp yardımcı olmaya çalışıyorum. Normalde ben Konya'da okuyorum, Selçuk Üniversitesi'nde. <laughs> Bu ne? Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum. Normalde Konya'da olmam gerekiyordu. Fakat özel sebeplerden dolayı şu anda Afyon'dayım. Yani memleketimdeyim. Buradan çalışıyorum ve buradan sınavlarıma giriyorum vesaire. Bugün bir self date yapmaya karar verdiğimi söylemiştim. Bunun sebebi de bugün biraz hava yağmurlu ve ben yağmurlu havaları severim. Yağmurlu havalarda da biraz daha yalnız kalmayı seviyorum. Yani bu yağmurlu havayı bu şekilde değerlendirmek istiyorum. Bol bol müzik dinleyeceğimiz, ders çalışacağımız verimli bir gün olsun isterim. Outfit'im şu şekilde. Blazer ceketim her zamanki gibi. Yağmurlu havalarda vazgeçilmezim trench coat, blazer'dır. Zaten ben blazer'ı her türlü. Havanın en soğuk olduğu gün bile blazer'ımı giyiyorum. Bilmiyorum, bu bir hastalık oldu. Benim bir de deri ceketim vardı. Takip edenler bilir. Asla üzerimden çıkarmam. Bugün trench coat giymek istedim. Umarım üşümem. İnce giyindim çünkü biraz. Ama sorun değil. Yüzüklerimi takmayı unutmuşum bu arada. Bunları da takacağım ve çantamı hazırlayıp yola koyulacağım. Burada çekmeye devam ederim belki. Burada biraz video çekerken insanlar sürekli böyle bakıyor. Aslında rahatsız olduğumdan değil ama neden bakıyorsunuz anlamıyorum. Yani yolda video çeken beni görürseniz lütfen bakmayın. Rahatsız edici çünkü. Bu arada e, çantama koyacağım şeylerden de bahsedeyim biraz. Tabii ki kulaklığımı alacağım. Burada gözlüğümü alacağım ama bugün ben lensimi taktım. Eğer gözlerim rahatsız olursa lensimi çıkarıp gözlüğe geçeceğim. Çünkü genelde lens kullananlar bilir, bir süre sonra batmaya başlıyor. Bilmiyorum ya da benim lensimle mi alakalı bir konu. Ama başka lenslerde de hep benim gözüme batıyordu yani. Çok bir şey fark etmedi lens değişikliği de. Onun dışında Çince kitabımızı alacağım. Bu arada ben ne yaptım biliyor musunuz? Şimdi bir sürü dersim var. Yaklaşık on tane galiba. Bu derslerin hepsinde kaynakları var. Ve biraz kısayım. Bunları ayrı ayrı spiralletmek yerine hepsini bir araya aldım. Mesela şu Çince. Şuraya kadar Çince. Ondan sonra Arapça geçecek. Taşıma hususunda güzel oldu. Hem de uyguna denk gelmiş oldu. Bu arada not alma şeklime bakın. Arapça dahi olsa böyle karman çorman not almaktan vazgeçmiyorum. Zaten biraz karışık olduğu için genellikle renkli kalem kullanmıyorum. Ama muhtemelen bugün kullanacağım. Çünkü yaklaşık kaç sayfa var onu bilmiyorum ama bayağı bir çalışacağımız sayfa var. Bunu bir alalım çantamıza. Bunu bir koyalım. Burada ödevlerim de var. Word şeklinde yaptığım için P D F olarak atacağım. Ee, o yüzden onları öyle yaptığım için tabletten yapıyorum. Bir de defterimi alacağım zaten not tutmak için. Defterim de karman çorman biraz. Bunu da böldüm. Mesela edebiyat çevirisi dersimiz var. Bu bir yere kadar edebiyat çevirisi. Sonra kendim çalıştığım İngilizce Defterin bölümünü yaptım. Yani sonuç olarak bu defterde çantamızda olacak. Şöyle bir uçlu kalem aldım. Bir şöyle böyle bir kalem aldım. Bir de böyle bir kalem aldım. Bu çantam şu an kırışık. Bunu alacağım. Bunu Mango'dan almıştım. Ütüleyeceğim. Bence oldu. Çantam hazır. Kulaklığımı da koyayım. Böyleyim. Yüzüklerimi göstereyim. Bu şekilde. Şunu seviyorum. Bir tık eskidi bunlar. Bu. Benim bu parmağım orantısız bir şekilde daha tombiklerine göre. <laughs> Neden bilmiyorum. Bunu takıyorum. Bu yüzüğü aldığımdan beri asla açamadık ya. Kendi formu var ve asla açılmıyor. Çok zorluk çekiyorsun ama açamıyorsun hiçbir şekilde. Şunu da takayım. Bunu da böyle taktım. Şimdi outfitimi göstereceğim. Sonra da okey to çıkacağız. Outfitim de şu şekilde. Nike blazer'lar vardı. Onu da göstereceğim. Onu giyeceğim. Bir ayna bulursam da tüm outfitimi göstermeye devam ederim. Şimdi şöyle. Bence çok güzel gözüküyor. Bence güzel oldu. Diyorum. Her an hapşurmaya hazırım şu an. Gözlerim yaşarıyor, ağlıyor gibi. Şuruyorum falan. Alerjim var ama özellikle bahar gelince çok oluyor. Muhtemelen polen alerjisi diye düşünüyorum. Başka bir alerji bilmiyorum. Belki toz alerjisi de olabilir. Bir de ben şeyi çok sevmiyorum ya. Hani bir yere oturuyorsun da bir sürü tanıdığım oluyor. Dalıyoruz falan. Ya da arkadaşım diyor ki gel biz de otur. Ben o an ayıp olur, hayır diyemiyorum. Çalışıyorum. Tamam ya çalışırsın falan diyor mesela. Oturuyorum. Saatlerce sohbet etmeye başlıyoruz. Ben böyle olsun istemiyorum. Çünkü ben ders çalışmaya çıktım bugün. Tercümanlık okuduğum için dört beş dile tamamlamam lazım. B iki ya da C birim şu an İngilizce'de. Arapçada da şu an B bir olduğumu düşünüyorum. Tabi bunları sınavsız anlayamayız. A bir ve A iki seviyesinde Almanca. Almanca A bir bence de. A bir ama İspanyolca bir tık A iki olabilir. Seviyeye geldiğimi düşünüyorum. Bir de Çince geldi. Şu an A birim Çince'de. A birden B bir B ikiye yükselme gibi bir hedefim var. Umarım yapabilirim. Burada geleceğimiz yer Soulmate. Bulduğum yere bakar mısınız? Sakin ve çok iyi şu an. Ama buranın ışığı nerede ki? Işığı bulacağız. Geldim de. Bakın, orada oturmak istemiyorum. Burası da çok karanlık. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız abla onu be?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Okey to. Şimdi iki dakika dışarı çıktım. Gözlerime bakar mısınız? Ben bıkmışım bu hayattan gerçekten. Şimdi gidip bir kahve alıyorum çantamla beraber. Mesela arkadaşlarım bilirler. Ben İngilizce dışında bir dil öğreniyorsam, mesela Arapça, benim zaten şu an bölümümün ana dili Arapça. Arapça öğrenirken hep İngilizce not alırdım. Çünkü hem o dili pekiştiriyorum hem bunu pekiştiriyorum. Böyle şimdi başlıyorum. Müzik dinleyeceğim.
Merhaba. Ne yapıyorsun sen? Şu an mola verdim. Ve gözlerim çok ağrıdı. Ben bir süre sonra dediğim gibi gözüm çok ağrıtıyor. on beş sıfır sekiz. on dakika sonra geri döneceğim. Yaklaşık galiba kırk dakika çalıştım. Ve bayağı verimli oldu yani. Karakterleri hiç görmemiştim Çince. Ama öğrendim. Bence bayağı güzel oldum bugün ben. Evet, şu anda molam bitti. Yukarı çıkıyorum. Ders çalışmaya devam edeceğim. Çince'ye çalışmıştım zaten. Şu anda oturduğum yer burası. Benim dağınıklığım. Bakın en son şunlara çalıştım. Ee, bu Çince karakter yazısı, Arapça, <laughs> İngilizce, Türkçe. Bu da okunuş şekli. Ee, Çince. Böyle not aldım ve bunlara çalıştım az önce. Şimdi biraz moladayız. Gözlerime bakar mısınız ya? Aşırı kızardı. Şimdi başlıyorum. Bu arada geçen bir arkadaşım şey demiş. Bu kadar öğrendin. Hepsi birbirine karışıyor mu? Ya da İngilizce konuşurken Arapça giriyor mu falan. Oluyor. Cidden oluyor ve ben bunu dibine kadar yaşayan bir insanım. Bazen müşteriyle konuşurken böyle İngilizce konuşuyoruz ama benimle Arapça konuşmaya başlıyor. Mesela işte yani tamam falan diyor. Benim de otomatik Arapça dönüyor o zaman ama farkında olmuyorum döndüğümü. Mesela diyorum ki I'm checking for you diyorum, işte sizin için kontrol ediyorum falan. Tamam diyor. Ben de şükran diyorum. Bir hocamız şey demişti. Yani bu iyi bir şey. Örnek veriyorum. Arapça konuşurken İngilizceye geçiyorsan, İngilizce konuşurken Arapçaya geçiyorsan bunlar çok normal. Bence tercüman olmak çok zor bir şey. Çünkü tercümanlıkta en az dört beş dil bilmek zorundasın ve bunları hiçbir şekilde birbirine karıştırmaman lazım. Hepsini işte doğru şekilde kullanmalısın. En azından İki tanesi C bir C iki seviyesinde olmalı en azından. Tabii ki hepsinin çok çok iyi seviyelerde olması gerekiyor çünkü sen tercümansın. O an anlık yapman gerekir bu işi ve hakkıyla yapman gerekir. Ki hayatım boyunca da her işi yaparken hakkıyla yapmaya çalıştım. Lise zamanlarımı saymıyorum çünkü o zamanlar hani çok önemsemiyordum. Son mezuna kaldığım sene ve online olarak devam ettiğim hazırlık senemde birçok şey öğrendim. Okula başlamam da bunda çok etkili oldu. Sonuç olarak herkesin bir başarı öyküsü vardır. Benim başarı öyküm de çok özeldi benim için. Şimdi başlayacağım. Umarım bu tercümanlık olayını ve Arapçamı C bir C iki seviyesine getirebilirim. Şu an İngilizcem o seviyeye gelmek üzere. Ama Arapçam için henüz bunu söyleyemeyeceğim. Çünkü Arapçayı ben daha öğreneli üç sene oluyor. Ben hazırlık birinci sınıf ve ikinci sınıfım şu an. Hani üç senede bir dili öğrenmek bence tam hakkıyla da hani çalışamıyorum. Çünkü aynı zamanda bir mesaiye gidiyorum. Onun dışında da kendi işlerim de oluyor. Konya'da da yurtta kalmıyorum. Eve geçtim ve home office çalışıyorum evde de. Mesela yarın da sekizde gireceğim. Gece birde çıkacağım hattan. Yani bu beş saatlik serüven bile insanın hayatında büyük değişikliklere sebep oluyor. Yani mesela o beş saatte Çince'nin hepsini bitirebilirdim. Ama mesaiye giriyorum. Ya bunun bir kayıp olduğunu düşünmüyorum ya. Orada da İngilizcemi geliştiriyorum, pekiştiriyorum. Yani bu bir kayıp değil bence. Umarım hepimiz istediğimiz yere gelebiliriz. Şimdi edebiyat vizemizi yapacağım. Halil Cibran'ın kitabı var. A Tear and Smile olması lazım. Onun Arapçasını çeviriyoruz. Arapçasından Türkçe'ye yapıyoruz bunu. Bu bizim ödevimizdi normalde. Ödevi yaptım. Bunu çevireceğim şimdi. Bir şiiri var. Adını şu an hatırlamıyorum. Onu çevireceğim. Arapça yine. Ayne se... Aa, burada hoca değiştirmiş mesela sanırım. Değiştirmiş aslında. Kelimeleri de böyle değiştirmesi bence güzel oluyor. Çünkü tıklama atlamıyorum. Önce bir analiz ediyorum. Zaten benim huyumdur yani bir analiz edip ondan sonra bu çevirilere devam etmek. Mesela hocamız burada değiştirmiş. Lem temte olması gerekiyordu. Lem telet yapmış. Bir şey de yazmış. Tamam. Ve Halil Cibran'ın edebiyatını çok seviyorum. Yani anlatış şeklini vesaire çok seviyorum. Onun dışında da Halil Cibran özel biri ya. Bir şairle galiba birbirlerinin şair miydi? Roman yazarı galiba. Onunla mektuplaşıyorlardı galiba. Bize hocamız anlatmıştı bunu. Mektuplaşıyorlar ama birbirlerini hiç görmüyorlar. Özel biri Halil Cibran. Hatta kazandırdıkları çok. Ve ben edebiyat insanıyım. Şimdi de başlıyorum. Hoca bunu değiştirmiş ya. Bayağı güzel olmuş.
Çalışmam bitmedi daha aslında. Daha devam ediyor ama ezana on beş dakika mı ne varmış. O yüzden eve gideceğim şimdi. Sonra bu gece çalışmaya devam edeceğim yine. Şimdi hazırlanıp eve gidiyorum. Devam ederim videoya. Bir de galiba acıktığım için şu an gerginim.
İyi de eşek.
Nasıl geçeceğim şimdi? Evet, videom burada bitiyor. İlk videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenceli geçmiştir. Ben bugün verimli ve eğlenceli bir gün olduğunu düşünüyorum. Ve self date'leri de severim. Çok öpüyorum ve hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın vesaire demeyeceğim. Çünkü abonesiniz zaten biliyorum. O yüzden görüşürüz.